Şuraya bakın. Cellatiniz followers altmış bir bin üç yüz kırk oldu. Arkada şeytan emojimiz Cellat House devam ki Ö D C F C iyi yayınlar diler. Diliyor, diliyor. Burada bir tane daha şeytan emojisi var ve bizi birbirimize bağlayan zincirler burada. Bu şekilde. Siz oğlum kafayı yiyeceksiniz. Şu an var ya şöyle bir şöyle bir yayın başlayacak yani, ben size göstereyim. Ben size nasıl bir yayın başlayacağını göstereyim. Gösteriyorum, hazır mısınız? Hazır mısınız? Ben size göstereyim en iyisi. Ben size nasıl bir yayın başlayacağını göstereyim. Hemen gösteriyorum. Ben size şöyle bir yayın başlıyor. Şöyle bir yayın başlıyor. Şöyle. Yes. Bakın ben size direkt şöyle göstereyim. Bu arada buradaki hala TikTok'a gidin. Lan oğlum buraya gel, buraya gel yazıp duruyorlar. yirmi iki otuzda geçeceğiz. Saatimiz on on beş. Bugün peki neler yapacağız? Neden gelmelisiniz? Ben buradan gene açacağız yayınları ama güzel yayınlar, harbi baba yayınlar buradan dönecek tabii ki de. Ben size şöyle göstereyim. Şöyle söyleyeyim hatta. Ee, e, neydi neydi neydi? Ee, Among. <laughs> Bakın. Şöyle bir site var. Dublaj Baba diye. Bunları falan izleyebiliriz. Böyle TikToker'lar Among Us oynuyor, Cellat otuz altı falan hani. Bunları izleyip güleriz. Oyunları oyunları izleyip. Var ya aşırı eğleneceğiz. Bence hiç kaçırmayın bu yayını. Bence kaçırmayın. Sakın kaçırmayın yani. Yapmamız gereken şey ne? Yapmanız gereken şey hemen ben bir saniye söylüyorum. Ee, uygulamanın ismi DLive. Daily şöyle yazıyor. DLive yazarsanız gelebiliyorsunuz direkt. Ee, indiriyorsunuz. Direkt kayıt ol yerinden Apple üzerinden de giriş yapabiliyorsunuz. Facebook, Instagram üzerinden de her türlü giriş yapabiliyorsunuz. Kayıt olmak zaten on dakika falan yani on dakika bile değil, üç dakika, iki dakika falan. Direkt üye olup buradaki gelip buradaki muhabbeti sakın kaçırmayın. Tüm TikTok magazini, cartı, çok her yani çok istediğimiz gibi konuşabileceğimiz bir yer. Ee, bekliyorum sizi. Şu bir de bir de şöyle bir olay var. Bize söylenen şey şu. Bu uygulamada daha önceden biz on K izletmiştik fakat bir, bir daha bize on K izletemezsin dediler. Ben de dedim ki siz dedim kiminle yarıştığınızı bilmiyorsunuz. Ben burada yirmi K izleteceğim dedim. Onlar da inanmadı. Şu anda öyle bir gireceğiz ki buraya. Bakın bir girişimiz olacak.
Bir de uygulamanın çökmesi olacak. Ben size o kadar açık konuşayım. Uygulamanın içinden geçeceğiz. Nasıl gireceksiniz? Ben hemen size söylüyorum nasıl gireceğinizi. Ay çok heyecanlıyım. Nasıl eğlenceli olacak? Şöyle sistemi göstereyim ben size. Sistemi şöyle göstereyim. Burada bir adet koltuğumuz var. Koltuğumuza basıyoruz. İstediğimiz ışıklar yanabiliyor. Şu şekilde. Böyle istediğimiz ışıkları yak- yakabiliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Ben tabii ki de kırmızıyı yakacağım. Ya da yayında seçeriz. Bakın kapattım. DLive yayınında seçeriz onu. Arkadaşlar bakalım dur kim vardı ha. Evet. Böyle bir durum. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. İsmi ne? İsmi D Live diye yazılıyor. dokuz ay sonra tekrardan de, telefondan tabii uygulamalardan Apple Store ya da Play Store'dan şu an tam olarak on dakikamız kaldı oraya girmeye. Oranın içinden geçmemiz gerekiyor. Girdiğimiz anda ben chat'i full kapatacağım. Chat'i açar açmaz herkes Cellat House devam ki yazıp tüm uygulamayı şaşırtmamız gerekiyor. Ve ben zaten şaşırtacağımızı çok çok iyi biliyorum. Şu anda tam olarak bak gelenler, takip edenler de burada hala görünüyor. Şu an en çok izlenen iki nokta iki K ve biz bu uygulamanın içinden geçeceğiz. Ben size söyleyeyim. Şu anda burada gözüküyor girenler. Kevser, Piskevit, Develix, Ertuğrul, Seçil, Seçkin, Doğan. Nasıl, nasıl yazıyorsunuz ben size söyleyeyim. Ben size yazılışını yazayım. Arkadaşlar yazılışını yazabilir misiniz? Ay kafayı yiyeceğim. Ben de çok heyecanlıyım. Çok eğlenceli olacak çünkü. D Live. Siz yazılışını yazar mısınız bir alttan? Apple Store'a ya da Play Store'a işte e, Google Play Store'dan girip indirip kayıt ola tıklayıp anında kayıt olabiliyorsunuz. Herhangi bir kredi kartı, kredi kartı hiçbir şey vermeden normal nasıl TikTok'u, Instagram'ı, cart curt indirebiliyorsunuz. Bunu da o şekilde indirebiliyorsunuz. Heh, yazılıyor zaten. Bu şekilde böyle. Heh, ben size göstereyim hatta şöyle. Heh. Bu şekilde yazılıyor. Uygulamanın ismi bu. Oradan indirip direkt gidip kurup ismimiz de Cellatiniz. Ben size nasıl beni bulabileceğinizi ben size şimdi Instagram'a kapatıp geçeceğiz. Bak yirmi iki otuzda yayın başlıyor. Ben size söyleyeyim. Ay ben de çok heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım. Ay uygulamadan mı atılıyorsun? Ay uygulama çöküyor. Ne yapacağız? Şunu bir daha mı göster? Göstereyim. Şu <laughs> bak o kadar eğlenceli videolar buldum ki sizle izlemek için. Ve oturup izleyeceğiz ve çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Mesela burada şey var. Bakın. Mesela Cellat ile yemekte miyiz? Cellat otuz altı birkaç tane daha TikToker var. Mesela burada TikToker'lar Among Us oynuyor. Bak <laughs> Özgür Among Us karakteri Kürşat Mürşat geliyor. Var ya çok eğlenceli olacak. Bak TikToker'lar Among Us oynuyor. Burada bak konuşuyorlar falan filan. Böyle gördüğünüz gibi bunları falan izleyeceğiz.
Efsane muhabbet dönecek. Efsane güleceğiz. Tamamen TikTok'un kaoslarından uzak. Burada farklı bir bak. <laughs> TikToker'lar diss şarkısı yaparsa ne, ne mi olur falan. Böyle şeyler var. Bunları girip izleyeceğiz. Efsane ve eğlenceli olacak. TikTok'un kaoslarından böyle ay işeceğim. <laughs> Böyle şeyler. Kafa yiyeceğiz. Tam olarak on dakika kaldı. Kim olursa olsun ben burayı sırf hani yaptığım için izleyeceğim ya da oyun oyun girip oynayabiliyoruz. Her şeyi yapabiliyoruz ve çok büyük sürprizim var birkaç tane. Onu da o yayında söyleyeceğim. DLive yayınında söyleyeceğim. Aşırı sürprizler var. Kafayı yiyeceksiniz. Diyeceksiniz ki yuh, bu burada mı söylenir diyeceksiniz. Böyle DLive yazıp gidip indirip aha anlık olarak altmış iki bin yüz elli takipçi olduk. Burada burada olduk burada. Lan yüz K olduk lan neredeyse. Girip orada yirmi K izletmemiz lazım. Bu uygulamaya gücümüzü her uygulamaya gösterdiğimiz gibi bu uygulamaya da gücümüzü göstermemiz lazım. İçinden geçeceğiz, içinden geçeceğiz. Ay çok heyecanlandım. Ay. Eğlenceli yayın isteyen gelsin. Hiçbir şey söylemiyorum. İstediğiniz oyunu da girip oynuyoruz. Yani ben burada oyunu oynayıp siz orada izleyebiliyorsunuz. İsterseniz e, bilgisayardan girip kayıt olup büyük ekranda izleyebiliyorsunuz. Hani bilgisayara giriyorsunuz, kayıt ola tıklıyorsunuz. Hemen iki dakikada oluyorsunuz. Sallasanız bile oluyor. Oradan girip izliyorsunuz ve şöyle bir şey de var. Bana gelen bağışlardan ben size buradan ben size para şey yapabiliyorum. Yani ben size oradaki bağışlardan atıyorum. Sizin kendi paranız oluyor orada. Siz de o parayı tekrardan bana atabiliyorsunuz. Yani buradan isminizi bana okutabiliyorsunuz veya söylemek istediğiniz şeyi, mesela atıyorum birisi elmas attı. Atıyorum dondurma attı. Ben bir kasa açtım, dondurmanız oldu. Size geldi coin, buradaki TikTok şeyi parası gibi. Para ge- yo, yo paralı değil. Bedava uygulama. Siz izliyorsunuz ya, bedava giriyorsunuz izliyorsunuz. Nasıl buradan uygulama indirip kayıt olup girip izleyebiliyorsunuz. Orada da aynı şekilde bana gelen bağışlardan, bana gelen paralardan ben size atıyorum. Siz oradan mesela atıyorum dondurma gönderiyorsunuz, elmas gönderiyorsunuz. Onu gönderirken atıyorum beni trollemek için yazmak istediğiniz bir şeyi bile yazabiliyorsunuz. <laughs> Anladınız mı? O yüzden bu konuda birazcık tedirginim. Fakat fakat olsun, yapacak bir şey yok. Mesela girip orada e, ay ben de çok duygulandım. Böyle yazıp o ne diyor testidir. Ya o ne diyor testi ne? Girip o ne diyor'un içine gireriz yani. Nerede? İstediğimizi yaparız. Öyle söyleyeyim. Ve içinde de çok büyük bir sürpriz var. Linki nereden alacaksınız? Tamamen sekiz dakika kaldı. yirmi beş geçe ben burayı kapatacağım. Şu an gelen gelsin, kaçırmasın sakın yayını. Ay çok eğleneceğiz. <laughs> Uygulamanın ismi yazıyor zaten altta. Oradan gidip şey yapabiliyorsunuz. Hayat mı zor, insanlar mı yorucu? Kız dur, ben sana neyin yorucu olduğunu göstereceğim. Evet, burada şu anda chat'e bakın. Bak altmış iki doksan dört olduk. Giriş ekranımıza bakın. Eyvah, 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 eyvah. yirmi iki otuz geliyor. Uygulamanın adı yazdı zaten aşağıda. Aşağıda yazıyor zaten uygulamanın adı. Bakın ben size göstereyim tekrardan. Bir de anlatır mısın? Anlatacak bir şey yok. Apple nasıl, TikTok'u nasıl indiriyorsanız Apple Store ya da Play Store'a girip oraya şu altta yazıyor bakın. D Live, dur yanlışmış. Dilve yazıyor. Allah seni kahretmesin. Yanlış yazmışsın. He. Şurada D Live yazıyor ya. Ona tıkla, oraya onu yazıyorsunuz, indiriyorsunuz, hemen kayıt olup sonra kayıt oluyorsunuz, çıkıyorsunuz uygulamadan. Sonra Instagram'a geliyorsunuz. Instagram'dan ben size bir yukarı kaydır linki bırakıyorum. Yukarı kaydırıp ya da yukarı kaydırmadan da o şekilde oradan e, aramaya Cellatiniz yazarak beni bulabiliyorsunuz. Efsane bir yayın dönecek. Çok heyecanlıyım ve aşırı aşırı böyle içim böyle kıpır kıpır, zaten TikTok'ta şeyde dediğim gibi aşırı aşırı yani içim kıpır kıpır. İçim deli kıpır kıpır yani. İçim deli kıpır kıpır. İçim kıpır kıpır. Kıpır kıpır içerisi. İçim kıpır kıpır. Ha ha hayt. Ne kadar sürecek? Vallahi istediğiniz kadar sürer. Ay ay vallahi çok heyecanlıyım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Ay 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 ay. Ay vallahi çok heyecanlıyım. Ay vallahi çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Ay. Uhu diyeceğim ben. Siz göreceksiniz o an neyin ne olduğunu. Huhu olacak. Evet. Hazırsak evet, son dakikalar. Gidip yazıp DLive geliyorsunuz. Oyun oynamasak bile buradaki hiçbir tüm TikTok'un kaosundan kurtulup burada dalga <laughs> geçip eğlenip güleceğiz yani. Herkes de. DLive'ı basmayacağız. Yok. DLive'de bizim chat'i basacağız. Aa çok heyecanlıyım. İşeyeceğim, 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 işeyeceğim. Altıma işeyeceğim, altıma işeyeceğim, işeyeceğim, işeyeceğim. Tuvalete gideceğim. İyi. O zaman geliyoruz. O zaman ben buradaki yayını kapatıyorum. Burası artık bitiyor. Koltuğumu da kırmızı renk yapıyorum. Şöyle. Dur. Mor, mor mu yapsam?
Kırmızı renk yapıyorum. Heyecan dorukta. Başlıyoruz. Gidip abur cuburlarım bitti. Tamam tamam geliyorum. Şey tamam, moderatörle de hallederiz. Sizin şeylerinize göre ay başlıyoruz. Ay çok heyecanlandım. Ay çok heyecanlandım. Ay, bu arada bugün birkaç tane abone hediye edeceğim. Abone kazananlardan biri olabilirsiniz. Yayında ben chat'i sadece abone yaparsam eğer, sadece abonelere özel yaparsam siz oradan sadece siz yazabiliyorsunuz. Böyle ayrıcalıklarınız olacak. Kafayı yiyeceksiniz. Mor yap diyorlar. Alın mor yaptım. Yayın başlıyor. Sakın ha kaçırmayın. Kapatıyorum yayını. Koşun orayı indirin D L V. Bakın alttaki D L V yazıyor, indirin. Size Instagram'a Instagram'a geçip size aha Halil Söyletmez abone oldu. <laughs> Geçiyoruz yayına. Yayını kapatıyorum burayı. Instagram'a geçin. Oradan size yukarı kaydır linki veriyorum. Yukarı kaydırıp gelebiliyorsunuz. İsmimiz Cellatiniz. Kapatıyorum ben, daha fazla daha fazla dayanamıyorum burada. Kapatıyorum. Insta yoksa gidip, Instagram'ınız yoksa gidip uygulamayı D L V'yi indirip kayıt olup direkt Cellatiniz ismim. Oradan da gelebiliyorsunuz Instagram'a gelmeden de. Kapatıyorum. Ben yerimde duramıyorum. Ben yerimde duramıyorum.